Ama şu yüzden sordum. Ta bizim dedelerimiz Kuvayi Milliye zamanında biz Alabarda köyündeniz. Benim dedem Kabakçı Salih Efe. Belki duymuşsunuzdur. Bu burada şehit ediliyor götürülürken. Ana yolun üzeri ana yol geçtiği zaman mezarı çıkıyor. Mezarından böyle yıllar geçmesine rağmen hiç bozulmadan o mezar.
Mezar nerede biliyor musun? Senin o mezar bu okulların olduğu yerde.
Söylüyor belki yeni yere
Ha. Şimdi bu tarihçi araştırmacı bir tane abimiz var, Ömer Faruk Dinçel Hoca, Armancıklı. Onun araştırmasına göre bir rivayete göre buradan Sefiller Mezarlığı'na götürülmüş Kütahya'ya. Bir rivayete göre benim dayım da, rahmetli dayım da diyor ki Köprüören'de mezarlığın girişinde 3 tane sahipsiz mezar var diyor. Orada olabilir diyor, yani mezarı orada olabilir. Ya da sizin dediğiniz o okulların orada mezarlık mı vardı acaba?
Şurası şöyle mezarlıktı. Okulların arkası. Yani eski mezarlık.
Abi senin dediğin fi tarihi büyük ihtimal onun mezarı okulların orada bir yerdeydi abi.
Ha.
Sen şimdi o diyor ki burada
Cenazesi buradan alınıp buraya
Yol şey doğmuş, yolda çıkmış, yol yapılırken.
şehit olmuş diyor. 1900 kaçlı yıllar?
1922 işte, Kurtuluş zamanı.
Burası abi.
Abi siz gene kahvenin önüne gidin. Burada ihtiyarlara sorun, onlar daha iyi.
İhtiyarların.
Neyse.
Bir